Otogüven YouTube kanalından herkese merhaba. Camımızı bir kapatalım da ses gelmesin. Arkadaşlar bugünkü yapacağımız işin konusu, yani yapabilirsek şu kaputun altına aylar önce ben alüminyum alaşımlı izolasyon malzemesi aldım. Alüminyum alaşımlı olmasının sebebi birçok arabada motor kaput keçesi olmayabiliyor. Bu koruma keçesinin olmadığı kaput altlarına alüminyum folyolu, yani yanmaya karşı dirençli, ısıya karşı dirençli malzeme kullanmanız gerekiyor. Bu malzemeyi kullanmazsanız işte istenmeyen sonuçlara sebebiyet verebilirsiniz. Bunun haricinde dediğim gibi üç ay önce aldığım ve sağda solda böyle durdu, hatta tozlandı üstü bayağı bir. Bunu yapmayı düşünüyoruz. Kaput altındaki bizim izolatörü kemik aparatla sökemedim. Klipsler kırıldı. Halbuki onu da yeni takmıştık. Niye böyle bir şey oldu bilmiyorum. Ya klipsler çok dandik ya da çok aşırı sağlam. İkisinden biri. Şimdi bizim otodöşemeci bir abimiz var. Oraya gideceğiz. Ben sökerim onu dedi. Muhtemelen bir iki taneyi de o kıracak. Sonra bana altı yedi tane klips verecek, gönderecek. Muhtemelen öyle bir senaryoyla karşı karşıya kalacağız. Abim bir dur geçeyim ben. Gözünü seveyim. Şimdi gideceğiz. Kendisi kıracak muhtemelen. Dediğim gibi de olacak. Daha sonrasında bu toz içinde bekleyen izolatörümüzü silip güzelce kaput altındaki baklalara uygun kesip yapıştıracağız. Ondan sonra izolatörü yapıştırdığımızda izolatör ile kaput arasında bir yalıtım görevi görecek. Aslında izolatör tabii ki de yarıyor. Desibel olarak düşürdüğü söyleniyor. Bunun desibel ölçü aletiyle yapanlar da var. Bu doğru, hakikaten yalanlayamayız yani. Az da olsa işe yarıyor kaput keçesi. Ama altına bu izolatörü ekstra beslediğiniz zaman yalıtım malzemesiyle çok daha güzel oluyor. Bunu bayağıdan beridir yapacağım, yapacağım, yapamıyorum. E, yapamadığım gibi bir de klipsleri de sökemedik, kırıldı. Yani kemik aletle nasıl sökülmez anlamadım. Şimdi klipsçi abimizle görüşmek üzere.
Aleykümselam abim.
Kırılıyor arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Mecbur kıra kıra alıyorsunuz. Evet. Ne var ne yok kırdık. Gördüğünüz videoda. Çıkmıyor. Bunlar tek kullanımlıkmış. Videoda ben sökerim dedi. E yanına geldik mi tek kullanımlığa döndü. Sıkıntı yok. Allah vere elinde varmış da klipsten. altı taneydi, ben yedi tane aldım. Ne olur ne olmaz. Belki bir gün lazım olur, kırarız yine.
Tanesi beş lira. Şimdi bu çok büyük bir fayda mı sağlıyor? Aslında büyük bir fayda sağlamıyor. Şu an tamamen hem içerik çıksın, YouTube'a video atayım, hem de yapacak olan arkadaşlar da en azından bilgi sahibi olmuş olur. İzolatörün altına yapıldığında gerçekten ekstra bir e, katkı sağlamış oluyor. Sonuçta bir yalıtım malzemesi, ara boşluğu alıyor. E, saca da birebir yapıştığı için izolatör de kendi görevini layıkıyla yerine getirmiş oluyor. Yapmanızı öneririm. Arabaya uzun soluklu binecekseniz, alsatçı değilseniz arabaya böyle şeyler yapabilirsiniz. Hem maliyetsiz, yani beş liradan altı tane klips ne var yani? Ya da hiç klips almayın. Eğer izolatörünüz yoksa direkt bu malzemeyi alın. Bu da üç yüz liralık bir malzeme falandı yani, o civarlardaydı fiyatı. Onu da dediğim gibi üç ay oldu. Belki zam da gelmiştir ona. Her, her şeye zam geliyor her ay. Hani izolasyon malzemesine de zam gelir mi bilmem, tartışılır. Hadi üç yüz elli olsun yani, dört yüz lira olsun. dört yüz liraya arabanızın kaputunun altına izolasyon yapıyorsunuz. O alüminyum folyolu olduğu için biraz pahalı. Adam alüminyum folyosuz olanı var. Onu da bagaja yapmıştım. Onun gerçi videosunu çekmedim ama isterseniz onun için de ayrı bir video yaparım. Tekrardan sökerim. Nasıl sökülür, nasıl takılır, en azından onu görmüş olursunuz. Şimdi e, gittiğimizde tekrardan videoyu başlatacağım. Şimdi bunu yapıştırdığımızda arkasındaki yapışkanı almadan yapıştırdığımızda bunun buradan düşme vesaire riskleri olabilir diye şöyle bir fikir geliştirdim. Şimdi bunun ortası yapışkanlı. Birazını kesiyoruz. Hem e, içeri sokarken bizi engellemiyor. Çünkü bunun her yeri yapışkan olduğu için girmiyor. Yani bunu ufak tefek e, şeylerle de kısaltabilirsiniz girmezse. Ama ortası yapışkanlı olduğu için o izin veriyor size. Şunu da araya sıkıştırdık mı? Şöyle her yerden bastırıp bu şekilde, ortası da zaten açıktı, görmüş olduğunuz gibi yapıştı, sıfırı sıfır, hiçbir yerden şeyi yok, kaçarı yok. Ortasının şey olmasa da düşmez de biz yine sağlama alalım. Kalıpları almıştık zaten. Biri burasıydı, biri burası. Bir tanesi burası. Bu iki kalıp zaten sadece bunlar için. Şu da sadece yanlar için. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane de bundan keseceğiz. Onların da yine ortalarında şey olacak. Delik yapıştıracağız. Sonra da üstlere geçeceğiz. Hepsini tamamlayacağız. Ondan sonra da izolatörümüzü kapatacağız. Tüm işlemleri tamamladık. Bir kısmını, arkasındaki izolasyonun bir kısmını sökerek, bazısını da tamamını sökerek tüm kaput altı açık yerlerin hepsini doldurduk. Bir tek şu dört kenarlar kaldı. Oraları da yapacağız. Yapmaya da bilirim.
Ee, ana yerler, büyük olan yerlerin hepsi tamamen kaplandı. Üstüne şimdi şey gelecek. İzolatör gelecek. Bizim klipsçi döşemeci abimizden şöyle klipsler aldık. beş lira tanesi bunların. Ee, şuralara geçiyor. Bunlar tek kullanımlık gibi duruyor şu an. Çünkü kırılıyor. Söküm aparatı da var. Aparatla tutup çektiğinizde kafası kopuyor. Bu da içeride kalıyor. Onu da arkadan elinizle rahatça alabiliyorsunuz. Şu araya düşürmemeye çalışın. E, acele etmeyin. Özen göstererek yapın. E, yapıştığından ürünün emin olun. Çıkmaması lazım çünkü ürünün mukavemet sağlayabilmesi için, o izolasyon sesi absorbe edebilmesi için. Onun haricinde herhangi bir sıkıntı yok. Ben sıkıntı olmadan yaptım. Bayağıdır da ertelediğim bir işti. Şimdi izolatörü kapatacağız ve işlem bitecek. İzolatörümüzü tutturduk. Şöyle görmüş olduğunuz gibi burada delikleri var. Klipsi buradan geçirerek baskı uygulayarak takıyoruz. Bu hareketi yapacağız. İzolasyonumuz zaten içeride kaldı. İşlemimiz tamamlandı. İşlem bu kadar. Bir tane de yedek kaldı. Yedek dursun. Yarın öbür gün lazım olur.